onda onun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün her zaman olduğu gibi Mehmet Özcan'la beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Kerem. İyi haftalar olsun. Güzel zamanlama Juventus maçı öncesi enine boyuna konuşalım Galatasaray'ı.
Çok yoğun bir gündemimiz var abi. Hemen başlamak istiyorum. Galatasaray bu hafta Süper Lig'de Eyüpspor'u kendi evinde beş bir mağlup etti. Maçtaydın da abi. Genel olarak galibiyet hakkında ne söylemek istersin?
Beklenen bir skordu. Burada tabii Osimhen Icardi ikilisini birlikte izlemek ki Kocaeli deplasmanı nereden baksak üç ay geride kalmıştı. Bu tarz Galatasaray'ın iç sahada net favori çıktığı maçlarda Icardi ile Osimhen birlikte oynayabilir. Galatasaray açısından şu önemli, son dönemlerdeki maçları hücum oyuncuları çözüyor. Rize deplasmanını hatırla, Yunus'un, Barış'ın ve Osimhen'in golleri vardı. Son Eyüpspor maçı Icardi'nin hat-trick'i oldu. Artı Osimhen asistler yaptı. Bu da güzel ve Noa Lang, bence Noah Lang'a bir ayrı parantez açarız Kerem. Galatasaray adına önemli bir galibiyetti ama tabii genel beklenti Cuma Galatasaray Eyüpspor yendiğinde Cumartesi benim dışında acaba Fenerbahçe Trabzon'da puan kaybeder mi diyenler de fazlasıyla vardı ama ben açıkçası iki takımın da kazanmasını bekliyordum. Puan farkı yine üçte kaldı. Yine genel gidişatı, fikstürü değerlendireceğiz. Galatasaray'ın artık geniş kadrosu olduğunu görüyoruz. Çünkü Juventus maçını düşündüğümüzde Sallai, Jakobs, Torreira, Sara dördü tamamen dinlendirildi. Barış, Sanchez gayet ekonomik kullanıldı baktığımız dakika olarak. Okan Hoca rotasyon yaptı. Rotasyon yaparken de rahat galibiyet aldı. Galatasaray kadrosunun seviyesini görmüş olduk.
Abi Icardi ayrı parantez açmak istiyorum. E, ligde on üç gole ulaştı. Gol krallığında üçüncü sırada. Icardi'nin performansı hakkında ne söylemek istersin abi? Sözleşme tartışmaları vardı. Devam edilecek mi? Ne söylemek istersin?
Şimdi bilgi önemli. Benim kadar izleyiciler de Icardi performansını görüyor. Bilgiyi şöyle paylaşayım. Pino temsilcisi ara transfer döneminde, hatta yani o aralar Galatasaray'ın olimpiyatta Karagümrük maçı da vardı. Galatasaray yönetimiyle görüştü. Icardi'nin durumunu konuşmak istedi. Galatasaray'ın o ara önceliği tamamen ara transferdi. Hatta orta saha oyuncuları için işte Papke ile görüşülüyordu, sonuç alındı vesaire. Sezon sonu işaret edildi. Galatasaray sezon sonunu bekleyecek Icardi için ama şu var, böyle gollerini atmaya devam ettikçe Icardi istediği, hak ettiği kontratı alacaktır. Yani tamamen performans odaklı. Bir de sadece Icardi düşünmeyelim Kerem. Torreira'nın, Lemina'nın kontratları da var. Lemina'da bir opsiyon devreye girecek muhtemelen ama ücret iki buçuk milyon euro. E, Torreira dersek İlkay'ın, Singo'nun artı e, yeni sözleşmesi güncellenmiş, Sanchez'in gerisinde kaldı. Muhakkak Torreira, Lemina gibi oyunculara da güncelleme olacak. Galatasaray burada oyuncu ayrımı yapmıyor. Her şeyi sezon sonuna bırakıyor. Şampiyonluk olursa Icardi'ye de yeni sözleşme gelir. Torreira ile Lemina'ya da hak ettikleri zamlar gelir. Biraz dediğim gibi süreç sezon sonu bize işaret ediyor. Icardi'ye gelecek olursak da tekrar işin performans kısmında. E, kilo fazlasını zaten bayağı olmuştu üstünden atalı. Fiziksel olarak biraz daha iyi duruma gelmeye başladı ama hala burada hani Amiyane tabirle turp sıkmak istemiyorum. Eyüpspor çok net ölçü olmaz. Yani mesela bir Juventus maçı on bir beklemiyorum. Yani oyuna girdiğinde neler yapabilir? Yarın göreceğiz. Yani evet, Galatasaray'ın tekrar söylüyorum işte iç sahada da Alanyaspor maçı da var. Yine ilerleyen haftalarda başka maçları da olacak. Icardi iç saha oyunlarında Osimhen'le birlikte görebiliriz ama ben deplasman oyunlarında Icardi Osimhen'i birlikte beklemiyorum. Onu da söyleyeyim.
Abi Noa Lang'a gelmek istiyorum. Noa Lang e, gelmeden önce tartışma konusu olmuştu. Acaba iyi performans sergiler mi? Napoli'de sorunlar yaşamıştı. Geldiği günden beri her maçta gerçekten göz dolduran performans sergiliyor. Son maçta da çok iyiydi. Noa Lang hakkında ne demek istersin?
Eyüpspor maçında taraftarla enerjisini de çok sevdim Noa Lang'ın. Onu da söyleyeyim. Üçüncü maçıydı. Zaten Rize'deki maç asisti, direkten dönen topu kalitesini göstermişti. Bir kere şu var. Galatasaray'ın sol açıklarını düşünelim Kerem. Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper. Top kaybeden, atak arada öldüren oyuncular. Yani topun kıymetini bilmek deriz ya, Noa Lang'da bu var. Noa Lang top tekniği çok iyi. Hatta bir pozisyon tam basın tribünün önüne geldi. Ters kanada geçti. Orada bile üçlü sıkıştırmada topu aldı. Merkezdeki Sanchez'i ayağın dışıyla pası attı. Ayağının içini iyi kullanabiliyor. Oyun temposu var. Biraz İtalya'da, Napoli'de kamp yiyerek Galatasaray'da geldiğini görüyorsun. Ben hücum çeşitliliği anlamında Noa Lang'ı çok beğeniyorum. Yani Sane, Barış vardı. Orada Yunus biraz da artık on numara daha içe çekildi. Kenar forvet için müthiş bir opsiyon oldu. Noa Lang, Barış, Sane. Hangisi ise oynayacak? Noa Lang da gayet oynamaya yakın ki şu an hücum hattının en formda oyuncusu olduğunu söyleyebilirim. İsabetli transfer, olası şampiyonlukta yani otuz milyon euro Galatasaray verir mi bilemem ama muhakkak kadro tutmak için de sonuna kadar şartlarını zorlar. Zorlamalı. Enerjisi tuttu ailesiyle birlikte. Takımda çok mutlu olduğunu biliyorum. Torreira'nın doğum günü olsun, Kemerburgaz'daki organizasyon olsun. İşin duygusal kısmına Noa Lang takıma uydu. Bunu net söyleyebilirim.
Abi Galatasaray'da artık bir geniş kadroya sahip. Ee, Okan Buruk da biz programa girmeden önce basın toplantısında dikkat çekti. Eyüpspor maçında oyuna girenler Asprilla, Enaga, Barış Alper, Kaan Ayhan ve Torreira gibi isimler de oyuna girmedi.
Doğru. Artı Sane daha bu takıma dönüyor. Artık iki on biri var Galatasaray'ın. Ki sağ bekte ama Sacha Boey oynar ama Salah'ı artık Singo da stoper için çok net bir opsiyon oldu. Üstüne orta sahada da Lemina, Torreira, Sara, İlkay dörtlüsünün ikisini kullanacaksınız. Hücum hattı için de aynı şekilde Noa Lang hamlesi önemliydi. Asprilla biraz daha beklememiz gerek ama o da sonuçta on beş yirmi dakika oyuna girdiğinde şut opsiyonu buluyor kendisine. Şutlarıyla zorluyor. Galatasaray'ın hani sahip olması gereken kadro buydu zaten. Ana sıkıntı neydi? Kasım Aralık aylarında beş altı sakatla kulübeden sadece Arda Ünyay'ı oyuna atmak durumunda kalıyordu Okan Hoca. Fenerbahçe maçı berabere bitti Arda. Samsunspor maçı iki sıfırdan iki ikiye geldi. Ama stopere geçiyordu ama sağ beke. E şimdi her mevkide iki üç oyuncusu var Galatasaray'ın. Sahip olması gereken kadro buydu. Artık alternatifler fazla. Bu arada tabii maçta son bölümde e, süre aldı aslında son yarım saat Niaga.
Çok beğendiğimi söyleyebilirim ama asıl test maçı da biraz Galatasaray'ın baskı yediği maçlardaki performansına görmemiz gerek. Çünkü topla dribbling yapıyor, dikine gidiyor. Yani hepimizin sevdiği tarz orta sahalar. Ben o anlamda hep hala söylüyorum. Kariyer olarak Galatasaray'da öyle çok çok özel bir yer olmayacak Badou Ndiaye'nin. Hoş, Stoke City o satışı rekor satıştı Sacha Boey öncesi ama hep iyi hatırlanma sebebi dikine gitmesiydi. Niaga'da ilk maçında o sinyalleri verdi. Ben umutluyum açıkçası on sekiz yaşındaki bir oyuncunun gelişiminden.
Abi taraftar da çok güzel sahiplendi ilk maçında o yaştaki oyuncuyu.
Orada biraz çizgi de açtı. Yani <laughs> biraz fazla e, espriye döküldü diyeyim. Umarım devamı gelmez. Tamam, bir kere alkışladınız öyle. Her top ayağına geldiğinde de ses benim çok hoşuma gitmedi, onu söyleyeyim.
Abi zirvede de puan farkı üç hala. Ee, iki takım da kazanmaya devam ediyor. Şampiyonluk yarışında ne diyorsun?
Şimdi herkes fikstürü konuşuyor. Tabii ki Fenerbahçe'nin görece olarak baktığımızda derbi derbidir. Beşiktaş gelecek Kadıköy'e. Onun dışı Fenerbahçe'nin kağıt üzerindeki en zor maçı Rams Park'taki Galatasaray maçı. Fenerbahçe şöyle bir avantaja sahip oldu. Şu an üç puan önde ama Rams Park'taki derbiyi kaybetmezse fikstürlere göre kıyasladığımız işte Galatasaray'ın önünde Trabzon, Beşiktaş, Göztepe, Samsun dört tane iyi deplasman var ama ben bütün matematik hesabını otuz birinci haftaya göre yapıyorum Kerem yani. otuz birinci haftadaki derbi biter. Tabelada kim liderse bence o son üç hafta sürpriz izin vermez, şampiyon olur. Galatasaray'ın biraz Juventus maçlarının sonucu da bence ligin seyrini etkileyecek. Galatasaray yoluna devam eder, Tottenham'ı çekerse o Şampiyonlar Ligi'ndeki maçlarda yüzde yüzünü verdiğinde muhakkak, ama Beşiktaş deplasmanı, hatta şimdiden söyleyeyim ben ligdeki Konya deplasmanı da kolay geçeceğini düşünmüyorum. Konyaspor'da bir hoca değişimi yaşandı. Her ne kadar son Alanya maçıydı sanırım, sonuç alamadılar ama e, nihayetinde otuz birinci haftadaki derbiye bakar her şey. Galatasaray açısından şu var. Fikstür olarak baktığında evet Fenerbahçe'ye göre zor maçı çok ama Fenerbahçe yendiği senaryoyu düşünelim. altı puan oluyor fark şu an üç ya. üç tane beraberlik kredim var. O da önemli Galatasaray açısından. Yani ben Galatasaraylılarda şu an biraz Fenerbahçe'nin bu zorlu fikstür işte Kocaeli Trabzon deplasmanlarından galibiyetle dönmesini e, olumlu yorumlayanlar, Galatasaray açısından olumsuz yorumlayanlar var ama hala avantaj Galatasaray'da. Onu da söyleyeyim.
Şampiyonluk yarışında bir değişim olur mu abi? Şampiyonluk yarışında Galatasaray'ın konsantrasyonunu nasıl görüyorsun?
Ya dediğim gibi Juventus maçlarını hakikaten görmemiz gerek. Hani ben sana daha sağlıklı cevabı ne zaman veririm? Haftaya çarşamba Juventus rövanşı da geride kalır. Galatasaray Avrupa'da yoluna devam ediyor mu etmiyor mu? Galatasaray'ın Konya deplasmanındaki sonucu da önemli. Ha şunu söyleyebilirim. Çok iç sahada hem Galatasaray'dan hem Fenerbahçe'den derbiye kadar, o otuz birinci haftaya kadar kayıp beklemiyorum. Bunu söyleyebilirim. Biraz deplasman maçlarının sonucu ligin seyrine şekil verecek.
Bir de artık geniş kadrosu olduğu için hani şampiyonluk yolunda da çok takılacağını düşünmüyorum ben Galatasaray'ın.
Bakalım, yani tekrar söylüyorum, işin Avrupa konsantrasyonu. Şimdi tahminimi söyleyeyim. Birazdan geçeceğiz Juventus maçına. Ben Galatasaray Juventus'u yenmesini bekliyorum ama hani Juventus'u yenen takım Konya'da banko kazanır da diyemiyorum. İşin konsantrasyonu çok etki ediyor çünkü maçları. Bunu Kocaeli deplasmanında Amsterdam dönüşü Ajax maçından sonra Galatasaray acı şekilde tecrübe etmişti. Yani O Icardi Osimhen'le oyun çok deplasmana bence uygun değil.
Abi Juventus maçına gelmek istiyorum. Herkesin gözü yarın da artık Rams Park'ta olacak. Galatasaray kazanabilir mi? Çünkü bazılarına göre zor bir rakip, bazılarına göre başa baş geçecek diyor herkes.
Ben hala yüzde elli bir Juventus noktasındayım ama yarınki maçı Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Onu da söyleyeyim yani. Hatta böyle biraz kafamda oynadığım zaman sanki maç e, rövanşta uzatmaları da gidebilir yani. Burada bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Umarım iki farklı bir galibiyet olur. O zaman yüzde elli bir kırk dokuz demiştim. Tam tersinde yüzde yetmiş Galatasaray lehine döner senaryo. E, Atletico Madrid'le kıyasladığımızda daha ideal bir rakip Juventus ama belli noktalar var. Birincisi son Inter mağlubiyetiyle artık ana hedefin tamamen Şampiyonlar Ligi olması. Üstüne Spalletti kredi kazanmak istiyorsa Galatasaray'a tur kaybeden hoca olmamalı Juventus'taki geleceği açısından. Ama bir Osimhen'leri yok, bu gerçek. En iyi oyuncuları Kenan Yıldız ve hani ön tarafta Vlahovic, Jonathan David'ti. Çok net bir isim bulamadılar. Burada Galatasaray açısından sıkıntı Lemina'nın cezasında Torreira Sara orta sahasına karşı McKennie, Thuram, Locatelli ile biraz Juventus'un ağır basması ama diğer bölgelerde özellikle hücumda Noa Lang, Barış, Sané'si, Osimhen'i Galatasaray'ın e, yarınki maç için favori olduğunu, bir adım önde olduğunu söyleyebilirim. Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Umutsuz değilim ama turda şanslar çok eşit. Kafa kafaya bir eşleşme olacak.
Leroy Sane en çok merakla beklenen isim. Bugün Okan Buruk basın toplantısında üç gündür takımda çalışıyor. Ee, yarın oynayabilecek durumda tarzında açıklamalarda bulundu. Leroy Sane'de son bilgi ne abi?
Eyüpspor maçı öncesi son taktik çalışmaya katılmıştı. on beş gün sürdü tedavisi. Zaten sakatlık dönüşte tamamen Juventus maçı düşünülerek o tedavi programı hazırlanmıştı. Hafta sonu takımla çalıştı. Ben şunu söyleyeyim Kerem, birazdan Juventus maçı on birini paylaşırız. Sane soru işareti. Bence Sané'nin yarın on bir başlama durumu var yani şu değil. on beş gün takımdan uzaktı. Noa Lang iyi oynadı. Barış fizik olarak iyi durumda. Sane yedek olur. Bunu çok net söyleyemiyorum. Okan Hoca'nın Sane ile başlama durumu da var maça. Biraz yüzde elli elli noktasında. Bence maç saatine doğru kararını verecek. E, Sané'ne dönüyor olması Galatasaray adına çok önemli. Tek eksik Lemina. E, Sanchez'in, Jakobs'un da sarı kart sınırında olduğunu hatırlatalım. Rövanş öncesi orada muhtemelen Sanchez'de bir sıkıntı olursa artık iş Singo'ya e, dönecek, onu da söyleyebiliriz. Bakalım Sane muhakkak kadro olacak. yüzde elli elli noktasındayım ilk on bir için. Yani çok net konuşamıyorum. Yedek olur, ilk on bir olur.
Abi o zaman Galatasaray'ın Juventus'un muhtemel on birine gelelim. Çünkü bazıları diyor ki Davinson yerine Singo'da oynayabilir. Şalay orta saha mı oynayacak? Bir sürü kafada soru işaretleri var.
Okan Hoca takımına güveniyor. İdeal sistem ve ideal şablonunu bozmayacak. Onu söyleyeyim, hatta izleyicilere de şöyle aktarmaya çalışayım. dört iki üç bir dediğimiz Okan Buruk dönemindeki ezber e, düzen e, diyebiliriz ve yine aynı oyuncular. E, sağ bekte Salah'ı bekliyorum. Yani kadroyu şöyle özetlemeye çalışayım. Kalede Uğurcan, savunma beklerinde Salay ve Jakobs. Stoper ikilisi yine Sanchez ve Abdülkerim. Lemina'nın yokluğunda altı Torreira, sekiz Sara, zaten başka opsiyonu yok Okan Hoca'nın.
Bu ikilinin önünde Yunus Akgün'ü bekliyorum forvet arkasında. Kenarlarda Sane ya da Noa Lang. Orada hala Okan Hoca'nın kararsız olduğunu biliyorum. Solda Barış, ileri uç Osimhen. Tabii şu olacak. Noa Lang başlarsa Noa Lang solda, Barış Alper sağda. Sane başlarsa Sane sağda, Barış Alper solda. Noa Lang mı Sane mi? yüzde elli elli. İnan bunu da ortadan konuşmak için söylemiyorum. Sane'nin on bir başlama ihtimali var. Bunu istihbarat olarak paylaşayım.
Son günlerde abi sosyal medyayı meşgul eden bir haber çıktı. Çağrı Balta'nın Fenerbahçe ile anlaştığına dair, işte ailesi Fenerbahçe ile anlaşmasını istediğine dair, Fenerbahçe ile anlaştı diye de iddialar çıktı. Bu konu hakkında bilgin var mı abi?
Galatasaray'ın artık ısrarcı olmaması gerek. Galatasaray'ın Çağrı Balta'ya profesyonel sözleşme teklif ettiğini biliyorum. Fenerbahçe haberleri bu kadar çıktıysa da artık Galatasaray'ın bence o teklif bile geri çekmesi, Çağrı Balta'ya kariyerinde başarılar dilemesi yerinde bir karar olacaktır. Burada tabii Galatasaray altyapısının sorgulanması gerek. Yusuf Akçiçek, dönelim Bartu Elmas, e Mustafa Kapı ile başlamıştı o süreç. En son Akman kardeşleri gördük. Önce Hamza sonra Efe ayrıldı. E tabi Ozan Kabak ve Yunus Akgün'den beri Galatasaray A takım bünyesinde öyle altyapı oyuncularını çok değerlendiremiyor. O da önemli bir potansiyel, onu da söyleyeyim, e, genç oyuncu. İşte son transfer dönemi Can Armando Güner ve Renato Nhaga gibi on sekiz yaşındaki transferler de var. E tabi Okan Hoca'nın da bu anlamda çok genç oyuncuları tercih etmediğini görüyoruz ama Okan Hoca'da bir şey diyemiyorum. Çünkü Galatasaray taraftarında koşulsuz ve bir sabırsızlık da var. Sürekli sportif başarıya doğru ve o da sizde ister istemez daha net oyuncularla yola çıkmanıza sebep oluyor. Trabzonspor nispeten Fatih Tekkeli bu anlamda genç oyuncuları son dönemde iyi kullandı. Mourinho'yu gördük, Jesus'u gördük. Mükemmel geçmedi Fenerbahçe kariyerleri ama genç oyuncuları kullandılar işte. Şimdi Tedesco da Yiğit Efe'yi kullanıyor. Mourinho Yusuf'u kullanmıştı. Jesus o dönem için İsmail'i kullanmıştı.
Arda'yı kullanmış.
E tabii aynı şekilde Arda Güler'i. Biraz yabancı yerli hocada bu farkı görüyorum. Çağrı Balta'ya gelirsek de zaten Galatasaray'la sürecin bu kadar uzaması bana garip geldi. Üstüne alt yaş kategorilerinde çok da düzenli milli takıma çağrılmadığını hatırlatalım Çağrı'nın. Galatasaray'da olması bir fırsattır ama bu noktadan sonra zaten ben Galatasaray'ın Çağrı Hakan Balta'ya yol vermesini doğru buluyorum. Biraz bu süreç fazla uzadı ama işin altyapı kısmında da Galatasaray'ın artık tekrar bir öz eleştiri yapması gerek. Burada hep dilim döndüğünce amatör şubeler eleştirdim. Basketbol takımdaki pozitif gidişatı da vurgulayayım Pozzecco ile yani. Oraya Miçov'la Pozzecco'yu getirdin. Müthiş basket takımı ivmelendi. Benzer dokunuş umarım altyapıda da yakın zamanda olur.
Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum Kerem. Kapanışta izleyicilere seslenelim. Bu videoyu beğendilerse like tuşuna basmalarını rica ediyorum. Mesajlarına akşam elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışacağım. Juventus maçından sonra on numarada görüşmek üzere.